Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Bildiğiniz gibi CoinList'te e, çoğu zaman kazançlı, bazen az kazançlı, bazen çok kazançlı ön satış projeleri yer, yer alıyor. Biz de bunların e, mantıklı bulduğumuz çoğuna katılıyoruz. Bazılarında az kazanıyoruz, bazılarına çok kazanıyoruz. Şimdi e, bu arada bu CoinList videolarını izlemek için hangi e, proje ne kadar güzel, ne kadar kazandırabilir? E, sağ üst köşeden i butonu koyacağım. Oraya tıklayarak CoinList ön satış listeme gidip e, projeleri detaylı inceleyip kendinize karar verebilirsiniz arkadaşlar. Bugün ise sizlere CoinList'in nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Nasıl kayıt oluşturulur ona bir bakalım. Sonra da e, menüde bir gezinelim, bakalım etrafta ne var, nerede ne yapıyoruz, onları size anlatayım istiyorum. Şimdi öncelikle kayıt olmak için açıklamalar kısmına bıraktığım en üstteki CoinList kayıt linkine tıklayıp bu sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada Get Start'ta basarak kayıt olma işlemine başlıyoruz. Ben hemen şöyle dandik bir mail açtım. Ee, şurayı bir doldurayım hemen öylesine. Ondan sonra burada videoyu durdurayım. Sizin zamanınızı almayayım. Create Account'a bastıktan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Create Account diyoruz. Ben hangi maili girdiğimi de unuttum. Bir sürü maili girdiğim için. Neymiş bu? Kripto uzmanı deneme. Biz ne yazdık? Yanlış yazdık. Hemen düzeltelim. Kripto uzmanı deneme. Hemen tekrar doğrulamamızı yapalım. Tekne, tekne. Evet. Create account diyoruz. Bize bir onaylama maili gönderecek. İnternet bugün yavaş biraz, kusura bakmayın lütfen. Evet, mailimiz gelmiş. Verify diyelim. Şimdi üyeliğimizi onayladık. Açılmasını bekleyelim. Evet. Şimdi burası dashboard dediğimiz kısım. Yani zaman tüneli gibi düşünün. En güncel gelenler en üstte olacak şekilde. Bütün işte staking haberleri, işte bilmem ne coin listelendi, bilmem ne coin ön satışa çıkacak gibi haberleri göre, görebilirsiniz. Mesela Vega ön satışı olmuştu bundan iki üç ay önce. Vega listelenmeye başlamış. Bunun haberi var. üç Eylül diyor. İşte Brain Trust kanalımda videosu var. İzleyebilirsiniz. Ee, yeni ön satış. Bunun detaylarının hepsini çok güzel hesaplarla açıkladım. İzleyebilirsiniz. İşte e, burada bir staking merkezi olmuş CoinList falan diyor. Onunla ilgili bir haber var. Solana CoinList Pro Mobile Trade açıklıyor. Immutable X ön satışı ile ilgili bilgiler var. İşte Mina'nın staking'i var. Yıllık yüzde yirmi dört faiz veriyor. Bunlarla ilgili işte gördüğünüz gibi genel güncellemeler, haberlemeler, haberler, bilgiler burada yer alıyor arkadaşlar.
Şimdi biz K Y C yani hesap doğrulaması yapmadan direkt buradaki detayları göremeyeceğiz. O yüzden e, siz kimlik doğrulamanızı buradan verify deyip yapabilirsiniz. İşte ilk kısımda person işaretliyoruz. Biz kişi olduğumuz için, yani kurumsal bir şirket olarak kaydolmayacağımız için first name, orta adımız varsa orta adımız ve soyadımız yazacağız. Save and continue diyeceğiz. Sonra bize ülkemizi soracak. İşte Türkiye diye seçeceğiz. Ee, yine kişisel bilgilerimizi, şey, telefon numaramızı falan soracak üçüncü aşamada. Sonra fotoğraf yüklememizi isteyecek, kimlik fotoğrafı. Ee, fatura adresi ya da ikametgah gibi bir şey istiyor muydu emin değilim ama istiyorsa bu aşamada istiyordur. Ee, sonra zaten çok basit bir iki tık kalıyor. Onları da yaptıktan sonra OK diyorsunuz. Ee, yanlış hatırlamıyorsam çok kısa bir süre içerisinde onaylanıyordu veya otomatik de olabilir, emin değilim. Onaylandıktan sonra wallet kısmında e, işte buradaki trade yapılan coin cins, cinslerini, cüzdanınızdaki bakiyeyi vesaireyi görüyor olacaksınız. Ben şu an tabii te- tek bir kimlikle üye olduğum için tekrardan e, şu an dolduramıyorum buraları. Yani çöp hesabı dolduramıyorum. Ama şu an bunlar önemli değil. Bunların detaylarını isterseniz başka videoda anlatırım ama zaten çok basit yani. Nasıl al sat yapıyorsak her zaman. E, o şekilde sadece biraz daha böyle bir bazı şeyleri çevirmemizi istiyor komisyon almak için bizden. Bu CoinList'in Pro kısmı. E, şimdi CoinList'in normal az önceki sell ve trade kısmında e, market emriyle ve yüksek komisyonla direkt işlem yapıyor. Yani e, buradaki deftere işlemiyor. Order book dediğimiz emir defterine işlemiyor. Siz daha ucuza veya belli bir fiyata emir girmek isterseniz CoinList Pro'ya coinlerinizi gönderip buradan yapmanız gerekiyor işlemleri. Yani aynı Binance'daki gibi buraya işleyip satmak istiyorsanız CoinList Pro'ya geçmeniz lazım. Burada şöyle bir saçmalık var. Geçerken coinlerinizi buraya atmazsanız burada coinlerinizi göremiyorsunuz. Burada Existing Coin List User Login kısmından tekrar buraya giriş yapabilirsiniz. Ama önce e, wallet'ınıza girip mesela Solana satacaksanız sola tıklayıp Send to CoinList Pro diye bir buton oluyor burada. Oraya basıp e, göndermeniz gerekiyor önce. Yani garip bir sistem var CoinList'in. O yüzden al sat yapmak için çok kötü bir borsa. Buranın tek esprisi ön satışları. Onun dışında açıkçası e, gördüğüm en kötü borsalardan bir tanesi. Yani beş para etmez. Hem komisyonları çok yüksek hem de kullanışlılık açısından çok çok kötü bir borsa. E, sadece şu token sales kısmı bizi ilgilendiriyor. Ön satışlar. E, en önemlisi de bu zaten. Yoksa CoinList e, gerçekten çok dandik bir borsa. Bakın burada şu an aktif olanları görüyorsunuz. Aktif now'da iki tane ön satış var aktif olan. Biri Immutable X, diğeri Brain Trust. E, ikisinin de videosu kanalımda mevcut. E, kanalımdan videolarını izleyebilirsiniz. Bunlar geçmiş olan satışlar. Credo satıldı ama henüz listelenmedi. Sadece Seed'deki alanlarınki e, çok küçük bir arz Gate nokta i o'da şu an satılıyor. Gerçek satıcılar on dört Eylül'de başlayacak.
E, bunların hepsi geçmişte satışa sunulan projeler. Buradan Learn More'a tıklayıp projenin detaylarını inceleyebiliyorsunuz. Kayıt linkleri de bunun içerisinde Learn More dedikten sonra sizi bir yere yönlendirecek. Ee, şuradan opsiyon bir ve iki ayrı ayrı kayıt oluşturmanız gerekiyor her opsiyon için. Bilginiz olsun. Oluşturmadıysanız veya katılmak istiyorsanız tarihleri kaçırmadan bir an önce oluşturun. Staking kısmında e, coinlerinizi bildiğiniz gibi stake'e yatırıyorsunuz. Yani mesela Mina'ya yüzde on altı veriyor. İşte Algo'ya yüzde beş veriyor. Bunlar tabi değişiyor e, günden güne. Yani Mina geçenlerde daha yüksekti mesela. Şu an on altı. Elinizde varsa hani satmak istemediğiniz coinler buradan bakabilirsiniz. Oranlar hoşunuza giderse stake'e bırakabilirsiniz. Onun dışında başka çok önemli olan bir şey var mı? Ee, yani bizim için en önemli kısım şu token sales kısmı arkadaşlar. Buradan aktif olan satışları görüp e, katılmak istersek katılabiliriz. Şimdilik videoyu burada bitiriyorum. E, kafanıza takılan sorular, sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince hızlı cevaplayıp yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.